Sinirden elim ayağım titriyor. Sinirden elim ayağım titriyor. Bana yazıyorsunuz Metin Bey 90 santim saç var mı? Metin Bey 100 santim saç var mı? Al. Al sana 90 santim. Al. Arkadaşım anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. 90 santim saç doğal durmuyor. Durmuyor arkadaşı. Al var. Bak bakalım doğal duruyor mu? Ben sana daha güzel bir saç göstereyim. Al. Mis gibi saç. Ne istiyorsunuz ya? 90 santim, 100 santim. Biri yazmış bana Metin Bey 150 santim saç var mı? Kurban oldum bacım, 150 santim saçı sen ne yapacaksın ya? İp mi atlayacaksınız evde? Al sana gül gibi saç. Mis gibi saç. Bak bakalım. Şu 90 santime bak. Doğal duruyor mu? Durmuyor. Baksana ya, mis gibi çok güzel bir saç var elimizde. Tak bunu işte kullan. Kimse de anlamaz en azından. Lütfen yapmayın. Bak sabah sabah elim ayağım titriyor ya. Böyle şeylere gelmiyorum. Hele bana şekerli bir su yap. Okey.